Adaletli Devlet Başkanı. El-İmamül Adil. Estaizu billah. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsan. Allah Teala adaleti ve ihsanı, iyiliği kesinlikle emreder. Nahl suresi 90. ayet-i kerime. Ayet-i kerimenin tamamı şöyledir. Allah Teala adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi kesinlikle emreder. Çirkinliğin her türlüsünü, kötülüğü ve her nevi haksızlığı yasaklar. Size düşünüp yapmanız için böyle öğüt verir. Estaizu billah ve aksitu innallaha yuhibbul muksitin. Daima adaletli davranın, adil olun. Muhakkak ki Allah adil davrananları, adaletli kimseleri sever. İnnallaha yuhibbul muksitin. Allah adil olanları sever. Allah'ın sevgisi var burada. Hucurat suresi 9. ayet-i kerime. Allah Teala kullarını her hususta adil olmaya, her konuda hakkı gözetmeye çağırmakta, her hak sahibine hakkını vermeyi emretmekte, başkalarına saldırmaktan ve zulüm yapmaktan sakındırmaktadır. Adil olmak, hakkı gözetmek, hak sahibine hakkını vermek ve kimseye zulmetmemek herkesten önce devlet başkanına yakışır ve bu onun vazifesidir. Bu ayet-i kerimenin baş tarafı da şöyledir. Müminlerden iki taraf birbiriyle savaşacak olursa aralarını bulmaya çalışın. Buna rağmen biri diğerine saldırırsa Allah'ın buyruğuna dönünceye kadar saldıran tarafla savaşın. Eğer dönerse aralarında adaletle barışı sağlayın ve daima adil davranın. Muhakkak ki Allah adil davrananları sever. Müslümanlar arasında bir uyumsuzluk, bir huzursuzluk çıkarsa aralarını hemen bulmaya koşmak gerekiyor. Cenab-ı Hak bu vazifeyi veriyor Müslümanlara. <clears throat> Bundan sonra gelen ayet-i kerimede buyurulduğu üzere müminler birbirlerinin kardeşidir. Bu sebeple birbirlerine zulmedemezler ve kardeşlerini bir zalimin eline bırakamazlar. Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi bir mümin diğer mümin kardeşinin yardımına koştuğu sürece Allah Teala da ona yardım eder ve sıkıntılarını ortadan kaldırır.